А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем.
Gülüyoruz falan ama yaşananlar kolay değil.
Duydum sen birine sevdalanmışsın.
Ölmeyi beceremiyorum. Yaşamak da ağır geliyor bana. Ya kimse anlamıyor beni ya da anlamak istemiyor.
Hayat uzak dur benden, bana dokunma, bana yaklaşma.
Ailen her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Onlar senin ellerin, kolların, bacakların, ayakların. Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de aileni gerektiğinde korursun.
Ağzımı bozmaya gerek yok. Gülüşümle küfür edebiliyorum zaten.
Arkamdan konuşmanızın bir önemi yok. Önemli olan kafamı çevirdiğimde hepinizin susmuş olması.
Beni bul, beni bul anne.
Hayat canını yakar gerçekleri gördüğünde. Kafam hep bir dünya, sigaram döndüğünde.
İsimsiz celladım ben. Bir insanla çok uğraşmam, kısa keserim. Senin ismin bile hatırlanmayacak ama ben hiç unutulmayacağım.
Kader görünmez bir el tarafından yeniden yazılacak ve iyilerin intikamı kötülerin günahından daha acımasız olacak. Daha acımasız olacak.
Dandini dandini dastan.
Ben Allah'tan başka ilah, kendimden başka silah tanımam.